Ben Serkan Hoca. Bugün Watsapp Deneme Kulübü'nün 3. Denemesini çözeceğiz beraber. Başlayalım arkadaşlar birinci soruyla. Mehmet öğretmen tahtaya 24 ve 40 sayılarını yazıyor. Öğrencisini tahtaya kaldırıp bu sayıların pozitif tam sayı bölenlerini yazmasını, sonra da bu iki sayının ortak bölenlerini silmesini istiyor. Son olarak da geriye kalan bütün sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayarak tekrar yazmasını istiyor. Bu sıraya göre baştan dördüncü sayı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar 24'ün pozitif bölenlerini bulalım. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 ve 24 arkadaşlar. Sonra 40'ın pozitif bölenlerini bulalım. 1, 2, 4, 5, 8, 10, 20 ve 24. O zaman arkadaşlar şimdi buradan ortak olanları, pardon 40, ortak olanları silelim. Hocam bunları sildik. Bakın ortak olanları sildik. Buradan ortakları. Şimdi bir sıralama yaptık arkadaşlar buradan. Bir sıralama yaptık. Şurası 10. Sıralama yaptığımızda gençler 3, 5, 6, 10, 12, 20, 24 ve 40 oldu. Baştan 4. sıradakini soruyor bize arkadaşlar. Yani cevabımız ne gelir? Ceyhan gelir. 4 katlı bir öğrenci yurdunun her katında 32 oda ve her odada 8 yatak vardır. Tüm odaların ve tüm yatakların dolu olduğu bu yurtta öğrencilerden her ay toplam 2 üzeri 18 TL gelir elde edilmektedir. Buna göre bir öğrencinin aylık yurt ücreti kaç TL'dir? Şimdi arkadaşlar biz bu yurda kaç tane öğrenci sığabileceğini bulalım ilk önce. Yani 4 katlı bir yurt var. Toplamda 32 odası var ve toplamda her odada 8 yatak var. O zaman ben bunları çarptığımda arkadaşlar 32 çarpı 32 dediğim zaman ne gelir arkadaşlar? 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 5, 2 üzeri 10 gelir. O zaman arkadaşlar benim toplam yurdumda 2 üzeri 10 adet öğrenci var. Peki ben bunlardan 2 üzeri 18 TL para toplarsam arkadaşlar her birinden ne kadar para toplamış olurum? 2 üzeri 8 TL para toplamış olurum. Bu da neye eşit olur arkadaşlar? Ceyhan'a eşit olur. Aşağıdaki şekiller ve sayılar belli bir kurala göre verilmiştir. Buna göre soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Şimdi arkadaşlar kurala baktığımız zaman hocam bu dışarıdaki sayıların toplamı, bunların toplamı arkadaşlar üçgenin üç kenarı olduğu için üstüne yazılıyor. Yani toplamlar taban, kenar sayısı da üst oluyor. O zaman bakıyoruz toplamlar taban. Bakın topladığımız zaman eksi 3 geliyor. 4 kenarlı olduğu için eksi 3'ün 4. kuvveti 81 gelir. Şimdi burayı toplayalım arkadaşlar. Eksi 13, eksi 16, eksi 1. Bakın arkadaşlar eksi 1'in neyi oldu arkadaşlar? 5 kenarlı olduğu için 5. kuvveti oldu. O zaman cevabımız ne gelir? Eksi 1 gelir arkadaşlar.
Fadime ninenin torunu Muhammed bu yıl Eylül ayı içerisinde babaannesini ziyaret etmeyi, ziyaret günlerini de ayın tam kare sayı olan günleri olacak şekilde seçmeyi planlıyor. 1 Eylül tarihi çarşamba günü olduğuna göre Muhammed babaannesini bu ay en çok hangi günler ziyaret etmiştir? Şimdi sevgili arkadaşlar buradan 1 Eylül'e bakalım. 1 Eylül. Hocam 1 Eylül çarşambaymış. Peki tam kare sayılar diyor. O zaman 4 Eylül'e bakacağız arkadaşlar. 4 Eylül'e. 4 Eylül hangi güne gelir arkadaşlar? 1 Eylül çarşamba ise 4 Eylül cumartesiye gelir. Saydığınız zaman. Peki bir sonraki tam kare sayı 9. 9 Eylül hangi güne gelir arkadaşlar? Cumartesiden 5 gün daha sayarsanız perşembe gününe denk gelir gençler. Peki hocam 16 Eylül. Bakın 16 Eylül. Hocam 16 Eylül'ü saydığımız zaman hangi güne denk gelecek? Cumartesiye denk gelecek yine arkadaşlar. Peki sonra ne var? 25 Eylül var. Bakın tam kare sayıları seçiyorum 30'a kadar. 25 Eylül hangi güne denk geliyor arkadaşlar? 25 Eylül de aynı şekilde cumartesiye denk geliyor. O zaman bu en çok hangi günler? 16, 9, 16 Eylül cumartesi, 25 Eylül 8 gün geçmiş. Bu da cumartesiye denk geliyor. 4 Eylül cumartesiye denk geliyor. O zaman cumartesi ve perşembe günleri ziyaret etmiş diyoruz. Yani cevabımız Denizli olur arkadaşlar. Yukarıdaki tünele giriş yapabilmek için araçların sahip olması gereken maksimum yükseklik tabelada verilmiştir. Bu yüksekliği geçen araçlar tünele girememektedir diyor. Şimdi arkadaşlar girememektedir diyor. Buna göre yandaki tablo yüksekliği verilen 5 araçtan kaç tanesi tünele giremez diyor. Bakın 5 araçtan kaç tanesi? Şimdi 4,5'un karesini aldığımız zaman arkadaşlar 20.25. Yani karekök değeri 20.25'ten küçük olanlar girebilir. Büyük olanlar giremez. Arkadaşlar şimdi karekök değerlerini hemen yazalım yanlarına. Kök 24, kök 18 zaten bunların yazılıydı. 2 kök 4 ne demek arkadaşlar? 2 kere 2 4, 4 kere 4 16. Yani karekök 16. Burayı da arkadaşlar karekök 32 diyoruz. Peki bunlardan kaç tanesi tünele giremez? Hocam 16, 18 ve 12 girebilir. O zaman iki tanesi bu tünele giremez arkadaşlar. Cevabımız Bursa'dır. Kartlara yukarıdaki sayılar yazılıyor. Birbiriyle çarpınca rasyonel sayı olan bütün kartlar eşleştirilip birinci kutuya atılıyor ve geri kalan son kart tek başına atılıyor. Aslında burada sormak istediği şu. Hangisinin kökü farklıdır arkadaşlar? Hangisinin kök değeri farklıdır? Neden? Çünkü hocam kök değerleri aynı olan sayılar çarpıldığında doğal sayı yapar. Peki arkadaşlar bu ne demek? 3 kök 2 demek hocam. 4 kök 3 demek. 5 kök 2. 2 kök 7 arkadaşlar. Burada 5 kök 3 yapar. O zaman bakın ben şu ikisini turuncu kutuya, şu ikisini de aynı şekilde arkadaşlar turuncu kutuya atarım. Ama 2 kök 7 nerede kalacak? Dışarıda kalacak. Yani cevabımız Adana gelir.
Bir yarışmada yarışmacıların göğüs numaraları taban, bakın göğüs numaraları taban, şapka numaraları üst kabul edilmektedir. Bu şekilde elde edilebilecek en büyük ve en küçük sayı ikilisi iki kişiye şapka takılacaktır. Şapka takılmayacak iki yarışmacı kimlerdir? Şimdi arkadaşlar en küçüğünü elde etmek istersek, bakın en küçüğünü elde etmek istersek ya da en büyüğünü elde edelim. Eksi 4'ün 4. kuvveti diyelim. Eksi 4'ün 4. kuvveti. Neden? Çift sayı hocam. Burası kaç gelir? 2'nin 8. kuvveti 256 gelir. Büyük bir sayı. Şimdi en küçüğünü elde edelim. O zaman yine tabanı küçük seçeceğiz. Buradan da şapka numarasını seçelim. Eksi 3'ün eksi 1. kuvveti seçtik arkadaşlar. Eksi 1 bölü 3 oldu. En büyük, en küçük sayı da bu oldu. Peki ben İhsan'la Serdar'a şapka takarsam arkadaşlar Musab'la Furkan'a şapka takamam. O yüzden cevabım Bursa gelir arkadaşlar. Yukarıdaki sosyal tesis birbirine eş 5 dikdörtgensel bölgeden oluşmaktadır. Basket sahasının kısa kenarı kök 48 metre ise çevresi kaçtır diyor sosyal tesisin. Ne demek arkadaşlar? 4 kök 3. O zaman hocam burası 4 kök 3 ise bakın bunlar eş dikdörtgense buralarda 4 kök 3 olacak değil mi arkadaşlar? Eş dikdörtgen diyor çünkü kısa kenarları aynı. Peki uzun kenarı ne oldu? 12 kök 3 oldu. O zaman şimdi bunun tamamını hesaplarsak arkadaşlar buraya 4 kök 3 kaldı. Buraya 12 kök 3. Topladığımız zaman 20 kök 3 oldu hocam. Peki arkadaşlar 20 burada, 20 de burada 40. 12 burada, 12 de burada 24. 40 artı 24'ten cevabı kaç bulacağım? 64 kök 3 bulacağım. Cevabım Denizli. X bir rakam olmak üzere m 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x eksi 1 şeklinde sayılardan hangisi yazılabilir diyor. Arkadaşlar 2 üzeri x çarpı 5 üzeri x eksi 1. Yani şunu demek istiyor. Mesela ben buraya hangi sayıyı yazıyorsam 5'in üstüne bir eksiğini yazacağım. O zaman bunları yazalım arkadaşlar. Üslü biçimde 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 2, 2 üzeri 2 çarpı 5 üzeri 2, 2 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 2, 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 1. Arkadaşlar bu kuralı hangisi verir? Yani 2'nin üstüne bir sayı yazıyorsunuz. 5'in üstüne bir eksiğini yazıyorsunuz. Bunu veren Adana'dır arkadaşlar. Cevabımız Adana gelir. Yukarıda K ve M dikdörtgenin alanları verilmiştir. Bu dikdörtgenlerin birer kenar uzunlukları birbirine eşittir. Buna göre eşit olmayan kenar uzunluklarının değerleri en az kaçar santimdir? Şimdi sevgili gençler bizden eşit olmayan, çok özür, eşit olmayan kısmı soruyor arkadaşlar. Eşit olmayan kenarları. O zaman eşit olanları bulmak için ne yapmamız lazım? EBOB'larını almamız lazım arkadaşlar. EBOB'larını. Peki üslü ifadelerde EBOB nasıl alınır? Tabanı arkadaşlar tabanları aynı olacak. Tabanları aynı. Üstüne en küçük seçeceksiniz. Üst küçük olacak. O zaman baktığımız zaman sevgili gençler buradan 2 üzeri 2'yi, buradan 3 üzeri 2'yi, buradan da 5 üzeri 2'yi seçtim. 2 üzeri 2, 5 üzeri 2, 3 üzeri 2 seçtim. Peki geriye ne kaldı? K sayısında arkadaşlar bakın K sayısında 2 üzeri 1 kaldı çarpan olarak. Bir de 5 üzeri 1 kaldı. Peki M sayısında ne kaldı arkadaşlar? Sadece 3 üzeri 2 kaldı. Peki bu değerler nedir? 10'a 9'dur arkadaşlar. Yani cevabımız Adana olarak gelir arkadaşlar.
Bir öğretmen sınıftayken aklından bir sayı tutuyor ve öğrencilerden bu sayıyı tahmin etmelerini istiyor. Daha sonra bu sayı ile ilgili şekildeki ipuçlarını veriyor. Buna göre öğretmenin aklından tuttuğu sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın asal çarpanlarını vermiş. 2, 3 ve 7 olacakmış. O zaman bir kere bunların içinde 2, 2'ye bölünebilmeli, 3'e bölünebilmeli ve 7'ye bölünebilmeli. Bu sayı 4'ün tam katıdır ve 250 ile 300 arasındadır. Şimdi arkadaşlar 2'ye bölünebiliyor. Herkes 2'ye bölünebiliyor. Geçtik. O zaman 3'e bölünebilmeye baktık. Arkadaşlar Ceyhan 3'e bölünemiyor. O yüzden eledim. Peki arkadaşlar 4'ün tam katı diyor. 4'ün tam katı ne olacak? Son iki basamağına bakacağız. 4'ün katı olması gerekiyor. 4'ün katı olacak. Peki arkadaşlar bu yüzden Denizli ve Bursa'da gitti. 4'ün tam katı olan ne var? Adana var arkadaşlar. Cevabımız Adana gelir. Şekildeki sayı doğrusunda bütün tam sayıların arası 4 eş parçaya ayrılmıştır. Sayı doğrusu üzerinde A noktasında bulunan çekirge mobile önce B'ye sonra C ve D noktalarına sıçrıyor. Buna göre çekirgenin bulunduğu bu 4 noktadaki sayıların toplamının çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bu değerleri yazdığımızda bakın her biri 4 parçaya bölündüyse ne olur? 0,25 olur. O zaman burası 1,25 oldu. Eksi 1,25. Burası ne oldu arkadaşlar? Eksi 0,75 oldu. C noktası ne oldu gençler buradan? 1,5 oldu. D noktası ne oldu arkadaşlar? 2,75 oldu. Şimdi ben bunları topladığım zaman sevgili gençler 3, 4,25. Bakın 4,25 geldi. Pozitifler. Negatifler de 2 geldi arkadaşlar. Eksi 2. O zaman ben çıkardığım zaman bakın gençler çıkardığım zaman ne oldu? 2,25 oldu. Yani bana çözümlemesi 2,25 olan hangi şık, buna bakacağım. Peki 2 çarpı 10 üzeri 0. Çözümlüyorum arkadaşlar. Artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bana bu çözümlemeyi veren hangi şık arkadaşlar? Ceyhan şıkkı. Yani doğru cevabımız C olur. Yukarıdaki şekiller içindeki sayılar belirli bir kurala göre dizilmiştir. Buna göre yukarıdaki kare içerisinde gelecek sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor sevgili gençler. Hangisidir diyor. Bakın şimdi arkadaşlar şöyle bir kural var. Burada ne yapmış? Bakın 5'in eksi 3. kuvvetini almış. Sonra arkadaşlar burada 2'nin eksi 2'nin 3. kuvvetini almış. Bakın eksi 2'nin 3. kuvvetini almış. Burada ne yapmış arkadaşlar? 4'ün 3. kuvvetini almış. O zaman burada ne yapması gerekiyor? Bakın belli bir örüntü varsa burada da arkadaşlar eksi 2'nin 5. kuvvetini alması gerekiyor. O zaman çok özür. Eksi 2'nin eksi 5. kuvvetini alması gerekiyor. Peki eksi 2'nin eksi 5. kuvveti bize hangi şıkkı verir arkadaşlar? Adana şıkkını verir. O yüzden cevabımız Adana gelir. Bir kırtasiye dikkat çekmek amacıyla şekildeki gibi iki tabela hazırlamış ve kırtasiyenin girişine asmıştır. Bu tabelalar şekildeki gibi yansımaya başlıyor ve her saniyenin sonunda A tabelasındaki A tabelasındaki sayı 2 katına çıkıyor. B tabelasındaki sayı yarıya düşüyormuş. Kaç saniye sonra A tabelası B tabelasının 16 katı olur diyor. Şimdi arkadaşlar yazalım sırayla. Bakın birinci saniyede A tabelası 2 üzeri 1'e çıkacak. Diğeri 2 üzeri 9'a. Sonra arkadaşlar 2 üzeri 2'ye çıkacak. 2 üzeri 8. 2 üzeri arkadaşlar 3. 2 üzeri 5. 2 üzeri 4. 2 üzeri 4. Bakın 2 üzeri 7 arkadaşlar burası. 2 üzeri 6. 2 üzeri sonra arkadaşlar burası ne oldu? 5 oldu. Bakın hala 2 üzeri 4 yani 16 katı ne demek? 2 üzeri 4 oluşacak aradaki fark. A B'yi 2 üzeri 4 kadar geçmiş olacak kat olarak. O zaman burası ne oldu gençler? Bakın 7, 6, 5 oldu. Sonra ne oldu? 2 üzeri 4'e 2 üzeri 2 üzeri 6'ya arkadaşlar 2 üzeri 4 oldu. 2 üzeri 7'ye 2 üzeri 3 oldu. Bakın arkadaşlar burada yakaladık. Şuradaki saniyede yakaladık. Yani 2 üzeri 7'yi 2 üzeri 3'e böldüğüm zaman 2 üzeri 4 gelir. Yani 16 katıdır. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Demek ki 7 saniye zaman geçmesi gerekiyor arkadaşlar. 15. sorudayız. Yaşar Usta 1 kilogramın 3 TL'ye aldığı 60 kilogram pirinç ile 1 kilogramın 2 TL'ye aldığı 54 kilogram bulguru birbirine karıştırmadan eşit hacime sahip paketlere paket sayısı en az olacak şekilde dolduracaktır. Pirinçlerin bir paketini 25 TL'ye, bulgurların bir paketini 15 TL'ye satarsa bütün paketler satıldığında kaç TL kar elde edilir? Şimdi arkadaşlar biz bunların bir alış maliyetini hesaplayalım. Yani hocam 60 çarpı 3 liradan alırsam, pirinci 3 liradan alıyormuş arkadaşlar. 180 TL alış maliyetim var. Peki diğerini arkadaşlar 54 kiloyu 2 TL'den alıyor. Buradan da 108 TL maliyetim var. Topladığım zaman arkadaşlar Yaşar ustamız bizim 288 TL. Bakın arkadaşlar 288 TL ne yapmış? Alırken para ödemiş. Peki bunları sattığı zaman yani 60 ile 54'ü birbirine karıştırmadan dediği için aslında EBOB'larını almamız gerekiyor. O zaman biz buradan EBOB'larını aldığımızda arkadaşlar 6 buluyoruz. Yani 60'lıktan 10 paket, 54'lükten ise 9 paket. Peki ben hocam 10 paketi paket başına 25 liradan satıyorum. Yani 250 TL kar yapıyorum. Yani 250 TL kazanıyorum. Sonra 9 paketi de kaç liradan satıyorum arkadaşlar? 15 liradan satıyorum. Buradan da 135 TL para kazanıyorum. Toplamda ne kadar kazandım arkadaşlar? 385 TL para kazandım. O zaman hocam ben 385 benim tüm kazandığım, 288 alış maliyetim. Çıkardığım zaman birbirinden gençler kaç kaldı? 97 kaldı. Yani cevabımız Bursa'dır arkadaşlar.
Asiye'nin şekildeki gibi 60 santim yüksekliğinde komodini vardır. Komodinin A ve C çekmecelerinin yükseklikleri 4 kök 5'er santimdir. Tamam, yazalım arkadaşlar. A ve C'nin uzunluğu 4 kök 5'miş. Buraya da X diyelim. B çekmecesinin yüksekliği santim cinsinden hangi iki tam sayı arasındadır? Şimdi arkadaşlar A ve C'yi toplayacağız. Tüm yükseklikten çıkaracağız. Topladığımız zaman arkadaşlar kaç geldi? 4 kök 5 artı 4 kök 5. 8 kök 5. Peki ben bunu karekök içine alırsam ne olur? Kök 320 olur. 8'in karesi çarpı 5'ten. Hocam kök 320 sayısı hangi sayılar arasında? 17 ile 18 arasında kök 320 sayısı. O zaman arkadaşlar ben bundan 17 ve 18 çıkaracağım. Yani 60'tan bir 17 çıkardım. Kaç kaldı? 43. 60'tan 18 çıkardım. Kaç kaldı arkadaşlar? 42. Demek ki benim seçebileceğim B çekmecesinin yüksekliği 42 ile 43 arasında olmalı arkadaşlar. Ali çeşmeden kovayla evine su taşımaktadır. Kovaya 60 kök 2 litre su koyuyor. Fakat eve getirirken kovayı salladığı için kovadaki suyun %20'sini döküyor. Sakar Ali. Çeşmeden gelirken suyu dökmüş. Kovada kalan suyu ablası Merve eşit hacimli şişelere tam dolu olacak şekilde dolduruyor ve dolaba koyuyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Eskiden çeşmelerden böyle su taşırlarmış kovayla evine. İnsanlar hani evlerinde su hatları olmadığı için. Ama şöyle bir şey var. Ben tahmin ediyorum ki Ali eğer eskiden yaşamış olsaydı o suyu dökseydi büyük ihtimal annesinden dayak yiyebilirdi diyorum. <laughs> Çünkü suyu döktüğü için kızabilirdi annesi. Neyse soruya geri dönelim arkadaşlar. Şimdi bakın gençler burada 60 kök 2'lik bir suyun ben %20'sini döküyorum. O zaman hocam ne kadarını döktüm? 12 kök 2'lik su döktüm. Yani benim elimde toplamda 48 kök 2 kadar su kaldı. Peki diyor ki Merve bunları eşit şişelere koyacakmış. O zaman arkadaşlar 48'e bölünebilen bir sayı olmalı. 3 kök 2, 4 kök 2, 6 kök 2 bölünebiliyor. Bizden olamaz dediği için cevabım ne gelir buradan? Ceyhan olarak gelir arkadaşlar. Hülya Hanım'ın kendisine ait daire şeklinde bahçesi vardır. Bu bahçesinin şekildeki gibi bahçenin merkezinden 3 metre ve yine merkezinden 8 metre uzakta olacak şekilde daire biçiminde çizgiler çiziyor. Bu çizgilerin üzerine birbirine eşit ve en büyük aralıklarla ağaç dikiyor. Buna göre dikeceği toplam ağaç sayısı en az aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bunların şu çevrelerini bulmamız lazım ilk baştan. Zaten bizde üstüne vermiş, çevre formülünü vermiş. 2 pi r formülüyle ben bunların çevrelerini ayrı ayrı hesaplayacağım. Pi'yi de 3 alın demiş arkadaşlar. 2 çarpı 3 çarpı 3'ten arkadaşlar buradan kaç gelir? 18. Bunun çevresi 18 metre. Peki küçüğün 18 metre geldi çevresi. Büyüğün ne gelecek arkadaşlar? 2 çarpı 3 çarpı 8 arkadaşlar. Bakın sakın 5 demeyin. Bu aradaki fark 5. Yani toplamda 8.
O zaman arkadaşlar buradan kaç geldi? 48 metre. O zaman hocam ben eşit ve en büyük aralıklarla dikeceksem 18 ve 48'in neyini bulmam lazım? EBOB'larını bulmam lazım. Peki arkadaşlar 18 ile 48'in EBOB'u kaç gelir? 6 gelir sevgili gençler. Yani buradan 3 tane, buradan 8 tane. Toplamda arkadaşlar kaç tane ağaç dikilmiş olur? 11 tane ağaç dikilmiş olur buraya. Bakın ağaçların arasındaki mesafe 6. Zaten EBOB bize neyi veriyordu? İki ağaç arası uzaklığı veriyordu arkadaşlar. 4 metre boyundaki ticari araçlar ile 8 metre boyundaki otobüsler sınır kapısının farklı girişlerini kullanmaktadır. Ticari araç ve otobüslerin her birine girişi en yakın olana bir numara verilmek koşuluyla yukarıdaki resimdeki gibi numaralar verilecektir. Uzunluğu 400'er metreden kısa olan bu iki kuyruk aynı noktada son bulmaktadır. Bu kuyruklarda 8 ve 8'in katı numaralara sahip taşıtlara harita hediye edileceğine göre en fazla kaç araç hediye almaya hak kazanır diyor. Şimdi gençler bunlar bir kere karşılıklı denk gelecekse bakın 1 metre boşluk var 9 8 metre. 1 metre boşluk var 4 metre. Yani bu 5'li 5'li gidiyor, bu 9'lu 9'lu gidiyor. O zaman 5 ve 9'un ekokunu alırsak sevgili gençler kaç geldi? 45 geldi hocam. Peki 400'er metreden kısa olması için ben bunun katlarına giderim arkadaşlar. En az 8 katına gittiğimde 360 olur. Bakın 9 katına gidemem çünkü 400 metreye geçiyor. O zaman benim buradaki maksimum uzunluğum 360 metre. O zaman arkadaşlar 360 metreyi her 9'da 1 şu araçlar bakın otobüsler dizelendiği için 40 tane otobüs dizelenir. Sonra 360 yine aynı şekilde arkadaşlar 5'te bir dizelendiği için 5'e böldük 360'ı. Buradan kaç geldi arkadaşlar? 72 araç geldi. Hocam şimdi benim toplamda burada 40 burada 72 tane aracım var. Ne diyor? 8 ve 8'in katı olan numaralara. Şimdi 40'a kadar kaç tane 8'in katı var arkadaşlar? 5 tane. 72'ye kadar kaç tane var arkadaşlar? 9 tane. O zaman 5 artı 9'dan cevabı ne bulurum ben? Toplamda 14 tane aracım benim harita almaya hak kazanır. Yani hediyeye kazanır arkadaşlar. 3 farklı GSM şirketinin müşterilerin telefon abonesi olması durumunda talep edeceği ücret yukarıdaki tabloda verilmiştir. Bunlardan farklı olarak B şirketi tarifedeki 500 dakikanın bitmesi durumunda otomatik olarak 50 dakika verip 6,25 kök içinde 6,25 TL ücret almakta ve her yeni 50 dakika için 6,25 ek ücret eklemeye devam etmektedir diyor. Efraim Bey A, Şefika Hanım B, kızları Zeren ise C GSM şirketinin abonesi olup yukarıdaki tabloda verilen süreler kadar görüşme yaptığına göre üçünün toplam telefon faturası aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar Efraim Bey'in süresi 400 dakika. Dakika başına arkadaşlar bakın şu değeri hemen yazalım hocam. Karekök içinde 0.0081. Hocam bu nasıl yazılır karekök içinde? 81 bölü 10.000 şeklinde yazılır arkadaşlar. Peki karekök dışına hocam yukarıdaki 9 diye alttaki de 100 diye çıkar.
Arkadaşlar ne demek bu? 9 bölü 100. Peki kaç dakika görüşüyor? 400 dakika. O zaman hocam 9 bölü 100 çarpı 400 dakika dersek sadeleştirdim hocam buradan 4, 36 TL. Yani Efraim Bey 36 liralık fatura kullanır arkadaşlar. Şimdi Şefika Hanım'a gelelim. Şefika Hanım 500 dakikadan sonra 200 dakika ilave mi kullanmış arkadaşlar? Bakın Şefika Hanım'ın çünkü B şirketi olduğu için 500 dakikadan sonra ilave 50 dakikada. Peki ilave 50 dakikada bir kaç para para ödüyor? 6.25 dışarı ne diye çıkar arkadaşlar? 2,5 diye çıkar. Karekök içinde 625 bölü 100. O da 25 bölü 10 şeklinde çıkar. O da 2,5 gelir. Peki sevgili gençler, ben bunu 200 dakikaysa 200 bölü 50'den 4 defa almak zorundayım. O zaman ben buradan bir ekstra 10 TL para ödedim. 32 lirada sabit ücretim var. Demek ki 42 lira para ödedim Şefika Hanım. Zeren ise 200 dakika konuşuyor arkadaşlar. Bakın Zeren'in sabit ücreti 20 TL. Karekök 400 dışarı ne diye çıkar? 20 diye çıkar. Dakikası 0.004. Hemen bunu da karekök dışına alalım. 0.0004. Hocam bu karekök dışına şöyle 4 bölü 10.000. Yani karekök dışına 2 bölü 100 diye mi çıkar arkadaşlar? O zaman 2 bölü 100 çarpı 200 dakika konuştuğu için arkadaşlar sadeleştirdim hocam. 4 TL bir ek ücret öder buradan. 20 artı 4'ten 24 liralık fatura kullanacak. Peki sevgili gençler, ben bunların hepsinin toplam faturasını istediğim için hepsini topladığımda 36 artı 24 60 yapar. 42 daha toplarsam cevabı 102 olarak bulurum. Sevgili gençler, bu şekilde WhatsApp Deneme Kulübü'nün 3. denemesini de çözdük. Dinleyen herkese teşekkür ediyorum. <clears throat> Gençler başarılar. Videolarımı takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Destek için abonelik şart. Bana destek olmak istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. Herkes bundan faydalansın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.